Kutbettin Uzlakşah, Sultan Alaaddin Muhammed Harzemşah'ın Bayat kabilesinden olan eşinden doğan en küçük oğluydu ve Terken Hatun'un ise torunudur. Babası Sultan Alaaddin Harzemşah, Uzlakşah'ı veliaht ilan ederek Harezm, Horasan ve Mazenderan bölgelerini yönetimine verdi. Ancak Moğol tehdidi yaklaşırken Sultan Alaaddin kararını değiştirerek Celaleddin Harzemşah'ı yeni veliaht ilan etti. Bu karar sarayda derin bir ayrılığa yol açtı. Uzlakşah ve kardeşi Akşah, Gürgenç'i savunmak üzere geldiklerinde onları destekleyen emirler Celaleddin'in meşruiyetini tanımayı reddetti ve ona suikast hazırlığına girişti. Durumu fark eden Celaleddin sadece üç yüz adamı ile birlikte şehri terk etti. Moğol ordusunun yaklaştığı haberiyle Uzlakşah ve Akşah da geri çekilmek zorunda kaldı. Ancak Moğollar onları Habushan'daki Ustuva'ya kadar takip etti ve Vaşta köyünde yetişti. Uzlakşah ordusunu hızla savaşa hazırlayarak Moğollara karşı güçlü bir direniş sergiledi ve ilk çarpışmada onları geri püskürttü. Ancak bu zafer dikkatsizlikle gölgelenmişti. Zaferin rehavetine kapılan Uzlakşah ve askerleri kısa süre sonra ikinci bir Moğol ordusunun ani baskınına uğrayarak büyük bir bozguna uğradılar. Savaşta Uzlakşah, kardeşi Akşah ve birçok komutan hayatını kaybetti. Moğollar zaferlerini ilan etmek için onların kesik başlarını mızraklara geçirerek Harezm şehirlerinde dolaştırdı. Böylece Harzemşahların iç çekişmeleri büyük bir felaketle sonuçlandı. Moğollar Akşah ve Uzlakşah'ın başlarını mızraklara asarak ülkenin dört bir yanında gezdirdiler. Cüveyni'ye göre Uzlakşah ve Akşah Moğollar tarafından yakalanmış ve iki gün sonra idam edilmişlerdir. Raşidüddin'e göre ise Moğollar onların prens olduklarını bilmedikleri için diğerleriyle birlikte onları da öldürdüler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.